Aa, gördüm bir tanesini.
Bot, bota benziyor. Yok, bomba değil. Bot zaten abi.
Hadi. İçeri girdi. Abi bir tane de şurada. Hadi be.
Abi gitti. Bot değil.
Aa, taşın arkasına saklandı ki. Bir tanesi şurada kaldı.
Bir can bot yok.
Aa, bir tanesi şunun içinde. Bir tanesi bunun içinde. Lan kaçtı. Diğeri çatıda. Bu kadar adamız işte. <laughs> Tamam, bir tanesi indi. Şu çatıda, şuradaki adamı bulamadım ama.
Oraya bir daha vurabiliyor musun? Yok.
Yok, şuradakini göremiyorum. Bak bunun içinde dolaşıyor bir tanesi. Öyle bir durum var.
Ben ben kaldırmak isterim. Ben çekeceğim abi.
Bu adam sıkıntı olmasın? Aha. Aha, adam buldum. Üçkağıtçı. Şunun arkasında hala.
Belki sen bomba olsun.
Lan kaçırdım.
Ben aldım abi.
Uf. Alan geliyor ya.
Ya abi. Ben de biliyorum abi.
Buradan sonrası şansa. Fena şansa şu an buradan sonrası.
Yok mu? Tarih yok mu?
Hadi be, olmadı. Buradan sonrası şansa yapacak bir şey yok.